İpekyolu Müzikholü'nün yeni bölümünden herkese selamlar. Ben beveii. Bugün sizlerleyim. Uzun süredir yoktum ve dürüst olmak gerekirse mikrofon başında olmayı fazlasıyla özlemişim. Olmadığım süreçte neler yaptığımdan bahsetmem gerekirse Eskişehir'e geri döndüm. Bazı durumları atlattım. Beykan'la birlikte ortak iki enstrümantal EP çıkarttık. Sample'ları bende. Davulların tamamı Beykan'da. Dürüst olmak gerekirse onunla çalışmak benim için aşırı özel bir durum. Ve çok mutluyum onunla çalışabildiğim için. Onun dışında okulum devam ediyor. Bir yandan okulda vizelerle boğuştum. Vizeleri atlattıktan sonra yakın bir zamanda finallerim geri geliyor. Finallerle uğraşmaya başlayacağım. Bir taraftan yeni yıla gelecek oluyoruz ama yeni yıla da dürüst olmak gerekirse bakış açım biraz indigo gibi. Yani ne yapacağız moruk kafasındayım. Onun dışında bir şeyler yolunda gidiyor. Bir şeyler için çabaladığımı hissediyorum tekrardan. Yazı yazmaya geri döndüm. Birkaç tane ufak çaplı liste hazırladım ve bu dürüst olmak gerekirse bana çok çok iyi hissettirdi. Çünkü her zaman söylediğim gibi üretmek insanın gübresi bir noktada. En azından benim gübrem ve büyümemi sağlıyor, iyi hissetmemi sağlıyor. Beykan'la beraber iki EP yaptık. Biri Kaçtık Güney'e Hiç Durmadan, diğeri ise Mayna isimli EP. İyi ki biraz daha dark kafalardaydı. <laughs> İkincisi olan Mayna ise biraz daha deniz konseptli ve deniz üzerine kafa yorduğumuz, o hissi karşı tarafa geçirmek istediğimiz bir EP'ydi. Çok keyif aldım ben yaparken. Devamında tekrardan Listener ile üretmeye devam ediyorum. Bildiğiniz gibi veya bilmiyorsanız da Listener'de içerik üreticiliği yapıyorum. Aynı zamanda benim için çok özel bir platform olan ve çok saygı duyduğum bir yöneticisi olan Şehir ve Ritim'de ufak çaplı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yazılar falan yazıyorum, incelemeler. Umarım yakın zamanda onlar da yayınlanacaktır. Onun dışında dediğim gibi asıl mesleğim olan turizm alanında adımlar atmaya başladım ve olumlu geri dönüşler aldım. Bu süreçte neden yoktum diye itiraf, bir açıklama bekliyorsanız eğer, şöyle söyleyeyim. İlk başta mikrofonum yoktu. Sonrasında çok kıymetli dostum İnanç bana mikrofonu kargoladı. Ama bir türlü o mikrofonun başına oturup bir şeyler anlatmak, bir şeyler konuşmak istemedim. Asla o hissiyatlı değildim ve bunu ben bile yapmak istemezken sizin dinlemenizi beklemek biraz ahmakça olurdu. Özür dilerim ama ahmakça olurdu. Ben de bu yüzden bir süre ara vermek ve biraz da kendimi özlettirmek istedim dürüst olmak gerekirse. Ama bir anda bilgisayar başında otururken tekrardan podcast kaydetmeye başlamam gerektiğini hissettim ve kayıt tuşuna bastım.
Bugün aslında benim için bir yandan da çok özel bir gün çünkü uzun süredir beklediğim Diaspora albümü geri geldi. Daha doğrusu geri gelmedi, yeni geldi. Diaspora albümü çok özel benim için. Dinlemekten çok keyif aldığım bir eser ve dürüst olmak gerekirse aylardır beklediğim bir albümdü. Ve Naperva artık baskılarımıza dayanamayıp yayınladı albümü. Kesinlikle Spotify ve YouTube üzerinden hangisini kullanıyorsanız artık dinlemenizi tavsiye ederim. Yani Van sınırları içerisinde yapılmış en nitelikli, en profesyonel, en kaliteli albüm diyebilirim. Umarım daha geniş kitlelere yayılır ve değeri bilinen bir albüm olur. 31 Aralık'ta ise yani yılın son gününde benim de senaryo kısmında destekte bulunduğum Vladislav Belfort Episode 1 Miras isimli EP'de yayınlanacak İnanç ve Beyki ait. O da bence çok güzel ve uğraşılan bir proje oldu. Umarım o da karşılığını alır. Bir kliple beraber yayınlanacak. Onu da kesinlikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. İlerleyen günlerde, yani 7 gün sonra falan, ben bunu bugün 24.12.2021 tarihinde kaydediyorum. Peki İpekyolu Müzikholü'nün ikinci sezonunda neler olacak? İlk sezondan ziyade solo tek başıma olduğum bölümleri bir nebze daha azaltıp artık sanatçıları konuk almaya başlamayı düşünüyorum. Çok kıymetli sanatçılarla görüştüm ve sağ olsunlar olumlu geri dönüşler aldım kendilerinden. Ve ilerleyen süreçte ikinci sezonun başladığı dönemde çok güzel konuklarla beraber kaliteli müzik sohbetlerimize konuk olacaksınız diye ümit ediyorum. O konuda da gerekli birkaç bilgilendirmeyi yapmıştım aslında Instagram sayfamdan. İpekyolu Müzikholü Instagram sayfasından. İkinci olarak ise biraz daha listelerden ziyade biraz daha albümler üzerine konuşmayı, arabesk albümleri olabilir, Türkçe rap müzik albümleri olabilir veya Anadolu psikodelik albümleri olabilir. Biraz daha üzerine konuşmayı istediğim bir konsepte geçiş yapmak istiyorum ve bu konuda sizleri de bilgilendirmek istedim böylesine kısa bir podcastle. Yani İpekyolu Müzikholü çok güzel bir şekilde geri dönecek. Kendimde o gücü bulabilirsem ve o gücün artık damarlarımda olduğunu hissedebiliyorum. Kısa bir süre sonra İpekyolu Müzikholü'nün ikinci sezonuyla tekrardan karşınızda olacağım. Çok güzel konuklarla, çok güzel konu başlıklarıyla. Umarım beni takip etmeye devam edersiniz. Çünkü ben sizleri çok özledim. Mikrofon başında olmayı çok özledim. Müzik üzerine sizlerle konuşmayı çok çok özledim. Bana iletmek istediğiniz fikirlerinizi, düşüncelerinizi, hislerinizi Instagram ve Twitter adresimden yani @bvi'den 2 i ile bana iletebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrardan İpekyolu Müzikholü'nden selamlar.